Adamın birisi psikoloğa gelmiş. Psikolog da bir bayanmış. Doktor hanım demiş, ben yapamıyorum. Doktor hanım demiş ki aslan gibi adamsın, nasıl yapamıyorsun? Yapamıyorum işte. Doktor bunu biraz motive etmiş, sen şöylesin, sen böylesin. Bir de adama ilaç yazmış göndermiş. Bir hafta sonra gel demiş, bir bakalım. Bir hafta sonra adam gelmiş. Doktor hanım de, tavsiyelerine uydum ama gene yapamıyorum demiş. Doktor tekrardan adamı motive edecek lafları söylemiş. Sen yakışıklısın, aslan gibi adamsın, şöylesin, böylesin. İlacın dozunu iki katına çıkartmış. Bir hafta daha kullan yine gel demiş. Bir hafta olmuş, bir hafta sonra adam gene gelmiş. Olmuyor doktor hanım demiş. Yapamıyorum. Doktor hanım sonunda dayanamamış. Açmış. Gel lan buraya demiş. Yap bakayım demiş. Yapabiliyor mu? Adam başlamış çatır çatır yapmaya. Adam işi pişirmiş. Ondan sonra doktor demiş ki köpek herif demiş. Hani yapamıyordun demiş. Nasıl yapıyorsun ya demiş. Ya doktor hanım demiş, sen beni yanlış anladın. Benim şeyim psikolojik değil. Yapacak kadın bulamıyorum. <laughs> Yapacak kadın bulamıyorum. Benim durumum psikolojik değil.